Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. 14. bölümdeyiz. İsmail dedi ki abi yürü dedi, bak ben dedi bu serverda bu gemiye gitmezsem gerekirse gebereyim. Arkadaşlar fırlatmada tank düşmüş. Thanks. Hadi gidelim. Arkadaşlar hiç gemiye gitmedik. AWP lazım, her şey lazım. Dönüşte de 2-3 ev raidleriz. Barutları falan hallettik zaten, var biraz. Şimdi bir gidelim bakalım. Luis de taretleri maretleri hallediyor. Bakalım girebilecek miyiz? Her yer maden kaynıyor lan bu arada, dönmemiz lazım bunlara ha. Hocam sen direkt beni şu şey var ya hani ne deniyordu ona? Container.
Uç mu güverte mi? Tamam.
Container'ın üstüne at beni, orada akarım ben.
Tamam.
Yeter ya, bir gemiye gidelim. Set kaybedersek de kaybedelim abi. Vallahi billahi. Sinirlerim oynuyor ya. Luis dua et lan.
Abi inşallah alırsınız abi.
İnşallah alırız. Atın elini.
Ben set giymeyi unuttum da neyse problem olmaz herhalde ya.
Bakayım. Sıkıntı yok ya. Öleceğiz zaten. %100 adam atla. Oha, alttaki adamın da base'i ve selam. Sondajı dönecek o şimdi. Güzel. E bu gidiyor hocam. Su altından mı dönüyor bu?
Şeyden evet büyük ihtimal.
Hayda, bir de o çıktı başımıza şimdi. Çatıda adam var. Direkt bize eğim aldı.
Dur abi dur.
Tamam bas bas. Bu ev raidlenir ha bu arada.
Abi direkt güverteyi bırakayım mı kaptan köşküne?
Olur olur, tamam fark et. O genellikle oraya pusuyorlar ama bakarız duruma göre.
O zaman uca bırakayım.
Adamın... Tamam. Adamın evi yaptığı yere bak. Hocam uç daha mantıklı.
Değil mi?
Evet evet. Bir de bakıyorsun adam yok. Efsane loot döneriz ha. Hadi.
Kaç yakıt var?
Tam bizim evin orada ineriz zaten.
Aldım bayağı bir 70 yakıt var.
Adamın eve bakar mısın abi? Semsite olabilir. Adamın evi yaptığı yere bak abi ya.
Minikopter var önümde. Abi hazır ol.
Tamam.
Hazır ol.
Tamam. Sen bana atla de, tamam mı?
Tamam tamam tamam. Bot var mı?
NPC yok. NPC yok.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bekle.
Çok iyi diyor adam. Helal olsun sana. Adam kaptan köşkünde. Attın beni.
Bekle. Bekle. Atla.
Tamam.
Heal'lıyorum.
Patladım yine. Yan yanayız. Yan yanayız. Adam ileride.
Dur abi bekle alacağım.
Tamam. Aşağı mı inelim? Ne yapalım?
Yok yok gel abi gel yanıma.
Adam kaptan köşkündeydi.
Tamam gel yanıma burası iyi.
Tamam kral. Tamam kral.
Sol boş.
Kaptan köşkünde gördüm. Net gördüm.
Tamam sorun yok sorun yok.
Bence uçlarda. Ha burada oynayalım. Çok güzel. Bak aşağı inmiş, şey atmış. Bir özel harekat.
Abi şöyle iki merdivenden insek böyle tutsak ya da burayı.
Tamam olur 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 olur. Geçtim öbür taraftayım. Dur bir şu uzuna bakayım. Mini yanıyor. Aşağı inmeyelim mi?
Ya burada beklesek daha iyi. Daha kaçıncı sandıkta?
Tamam tamam.
İkinci sandıkta.
Tamam. 10 dakikası vardır daha bu geminin. Bu gemiyi alırsak çok iyi olacak ya.
Adam kaptan köşküne çıkmış. Direkt tekneye...
Aşağıda mı yukarıda mı sandıklar?
Bakayım dur. Net aşağıda. Bir tanesi net aşağıda.
Abi istiyorsan inelim ya.
Gel. Önündeyim şu an. İndim. Çok iyi. Duydun. Duydun.
Ay, evet.
Ben bu taraftan gidiyorum.
Tamam.
Bekle bekle. Hemen pikleme. Aynı anda abi.
Tamam. Tamam.
Attım piki. Çok adam ölmüş. Aç flashlight'ı. Köşede pusuyorlar genellikle hocam. O metal sesi nereden geldi? 6 dakikası var. Adam gördüm.
Tamam.
Headshot. Öldü.
Helal. Helal.
Çok iyi. Oo, loot'u roket atar. Şırınga loot'u çok iyi hocam. Kamera 2.
Arkadaşı vardır abi bunun.
Keleş body. Evet gelecek şimdi. Öbür taraftan gelecek. Bu taraftan gelirse gelir. Kaptan Köşkü'nde siyah set vardı.
Tamam. Duydum. Bu taraftan duydum.
Tamam. Geldiği an yok ettik bu arada.
Dur abi. Diğer sandık da burada.
Tamam. Geliyorum sana doğru. Soldan çıktım. Gene köşede bak. Hep köşelere pusuyorlar. Güzel. Loot'u bizim yerimize yapmış adam. Bir kamera daha. 3 kamera. 12 dakikası var kral bunun. Ben o geridekinin silahını bakmadım ha.
O siyaset değil değil mi abi? Bir tane daha var yani, eminiz.
Yani kaptan köşkünde ben gördüm.
Tamam.
NPC olamaz.
Okey. Kaç dakikası var bunun?
Dur adamın silahına bakıp hemen.
12.
Buranın altı. Üste
3 dakika sonra 3. sandık spam olacak.
Tamam, yarı otasını aldım adamın. Bu adamdan bayağı güzel bir şey çıktı.
Tamam.
Tamamdır. Şırınga ihtiyacın var mı? Çıktı adamdan.
İyi şu anlık yok ya.
Ne yapalım şimdi sence? Burayı korumayalım bence. Yukarı çıkalım. İnerse duyarız.
Ya o gemi tarafını alsak daha iyi olur ama adam lootlar alıp atlar şeye, denize.
Şimdi o bizi şeyde bekleyecek kanka.
Dur dur. Ha tamam. Evet abi.
Tekneye binince. Tekneye binince. Vuracak kafamıza.
Ha işte.
Şöyle bir önde oynayalım.
Ben de onu diyorum abi. Sorun yaşarız yani.
Mini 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 mini.
Dur dur sakin. Nerede?
2.
Gördüm, önümde adam.
Bir hit.
Dur. Öldüm abi.
Bir headshot. Arkamda da bir var.
Mesaide.
O da dead.
O da dead, o da dead, 5 kişi.
Helal olsun abi.
Helal.
1 vs 5. Acil gelin abi. Yer ceset kaynıyor. Yer ceset kaynıyor. 1 vs 5.
Minikopter var mı minikopter evde?
Yok götürdüyseniz yok, bitti.
Dur be.
Rust tarihimin en iyi sahnesi.
Önümüze gelecek. Batu şey yapalım. Gemi önümüzden geçecek. Tekne alalım bir tane.
Acil gel, acil gel.
Burada var bende.
Tamam, go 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 yakıt.
Yakıt 300 var üstümde.
Tamam yürü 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 yürü. Yürü hemen.
Direkt üstümdekileri atıyorum şuraya. Kaç? 250 orada yeter mi? Yeter ya.
125 alınıyor zaten, go.
Tamam 125 aldım üstüme.
Açık bırakıyorum kapıları.
Açık bırak.
1 vs 5.
Helal be.
İzleteceğim size video bitince. Ne atayım ben?
Minikopter buldum, minikopter buldum. Batu gel.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Hadi aslanlarım. Bas bas bas.
Ne oluyor?
Sıkıntı yok.
Üstüm şu an silah kaynıyor. Full MP5 aldım. Bilerek aşağıya attım, ben bekliyorum. Kaptan köşkü hala duruyordur.
Tekne de var. Minikopterle mi gelelim, tekneyle mi?
Mini mini baba, bence mini.
Mini mini.
Direkt mini basın.
Tamam.
Geldiniz zaten dibinde.
Olmadı seni atar dönerim ben, miniyi patlatmam.
Tamam.
Nerede Fatih abi? Gördüm.
Şöyle dön kanka.
Sol yapacağız.
Orada ben bir keleş çıktı adamdan. Ha şey, keleşini almıştır.
Çok iyi.
Tamam.
Sen var mı acaba Samsite? Yok.
Senin ceset burada.
Yok buralarda.
Ben orada birine daha attım ha body. Senin üstün full kanka. Acil atla gel.
Tamam. Daha adam yok değil mi abi?
Vurmuş evet, ona da atmışım. Buna da S atmışım. Yerde bir MP5'te aldım. Bir MP5'te.
Abi sen ne yaptın orada ya?
1 vs 5 veya 6. Hatta 1 vs 6 galiba. Şurada ben vurmuşum. Aynen headshot attım. Geldiniz mi beyler? Çok korkuyorum bak, elim ayağım titriyor. Acil gelin. Şeyin keleşi hazır. Set hazır. Luis sen de mi atlasan acaba? Ne diyorsun?
Mini patlatmayayım ya.
Patlatma o zaman. Tamam. Lootlar bir daha çıktı. Üçüncü sandığı alırız şimdi şeyle, İsmail'le. Ses mi duyuyorum? Beyler galiba aşağıda biri var.
Dur abi getirdim şu an.
Acil, acil, acil.
Asker getirdim. Asker takviyesi.
Hocam bir saniye bakayım. Evet, biri var. İsmail direkt cesedin üstüne gel, keleşini salacağım.
Geliyorum abi.
Aşağıda birisi var, sen oraya yargı tim yap. Luis'e de itemleri veremem ki.
Tamam.
Neyse.
Lan bu kim? Dur bakayım.
Atla bak, burada cesedin burada, gel.
Tövbe estağfurullah, adam ayakta ya, bu kim?
O kim? Vurayım mı?
Bu değil, o değil abi, bu kim?
Bu sensin. Tamam o baka girmiş baka. Gel gel keleşini al gel. Al. Al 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 al. Keleş arkanda, keleş arkanda.
Dur alıyorum abi, alıyorum.
Kim diyor ki?
Senin de ismin gözükmedi.
Oksijene ateş ediyor.
Arkanda kanka tamam. Aşağıda galiba biri var. Kanka.
Bekle, alacağım onun aklını şimdi.
Tamam. Üstün boş mu? Boştur.
Yani.
Al.
Oh.
Yere bak, gel yere bak. Gerçi yok, kayboldular. Hocam aşağıda gibi.
Bende gözüküyor abi hepsi, dur. Da adamlar yerde gözüküyor, silahlar falan ya.
Sen baka girmişsin. Bu sunucuda öyle bir şey var. Keleşte yakından affetmem demiştim arkadaşlar. Ama uzaktan hiç oynayamıyorum. Uzaktan oynamanız için zaten makro olmanız lazım. Ne yapalım? Ben şu aşağıda bir ses duyuyordum ama dur bir daha seninle bir operasyon yaparız. Sen hazırlan.
Bir dakika.
Gerçi herkes sende baka girmiş.
Ölüler şu an bug'da bende. İki tane Flex'in ölüsü var. Bak biri burada uçuyor, biri burada ölü.
Açıldı. Gel gel beraber.
Açıldı kutu abi. Go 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 go.
Hocam ses duymuştum. Biraz dikkatli. Yanlış duymadıysam.
Tamam.
Çünkü biri yaşıyor.
İnşallah yanlış duymuşsun.
Dibe dikkat et.
Tamam. Burada burada burada.
Nasıl?
Double headshot that.
Nice. Doğru duymuşum.
Yat lan. Yat.
Tel göğüs zırhı o.
Oy, gel bak abi adamın üstüne.
Oo, bu ne lan?
Çok taret filan bir şey, taretli malzemesi çıkıyor mu?
Of, enayi malı enayi.
Hocam bu benim adam. Siyah setli mi bu?
Ne tareti ne malzemesi kanka.
Tamam benim gördüğüm buydu. Benim gördüğüm buydu kanka.
Şey lazım var abi bak varsa alın.
Oh.
Sen ne diyorsun oğlum? Sen ne diyorsun?
Taret ve taret bilgisayarı ve şey.
Dur Batu dur. Sakinleş Batu, sakinleş dur.
Sakinleş. Böyle bir loot yok.
Dur.
Böyle bir loot yok. Laptop lazım mı sana?
Oy, enayi malı.
Laptop ve bilgi şey kamera işte söyleyemedim.
Tamam. Laptop kamera çıktı tamam. 3 tane. Benim siyaset buydu kanka. Burası bizde. GG.
Tamamdır abi.
Kamera var mı 3 tane?
Adamı topla. Gemi full bizde. İyi ki geldik be. Bu arada Legendary best bir video bu. Şimdi atıyorum. Sinyal de çıktı. Gerçi şey nerede? Üçüncü sandığı açmadık ha.
Adamın üstüne alamıyorum.
Üçüncü sandıkla... Dur bakayım.
Sandığı almayalım da abi komple de şu neyse.
Tamam alma.
Şeyi teknenin içine boşaltalım sandığını.
Geri dönüştürücü var burada. Bu ne lan? Yeni mi geldi bu?
Nasıl ya?
Aha.
Bu server'a özel bir şey abi. Neredeyse dönüştürelim hemen.
Dönüşüm mü yapabiliyoruz burada?
Yapabiliyoruz demek ki, eklemiş admin.
Aynen.
Aa bu ne?
Dönüşüm yapılıyor.
Dur dur abi, ben koyayım o zaman, dönüştürelim.
Kanka üçüncü sandığı da bulduk bu arada.
Her şeyi dönüştürelim kanka o zaman, her şeyi. Gemide dönüştürücü var Luis.
Teknoloji çöp falan aynen.
<laughs> Yemin ediyorum.
Nasıl ya? Teknoloji çöpünü sakın eritme.
Tamam, kamera laptop eritmiyoruz.
Tamam.
Bir de teknoloji çöpü.
Kamera, laptop, teknoloji çöpü sakın.
Tamam.
Tamam.
İyi, o adamı vurmamız iyi oldu.
Ya alamıyoruz ya.
6 keleş body. Metal göz zırhı da çaktım bir tane. 2 C4 çıktı bu arada.
Çok iyi.
Yardım sinyali. Yol levhasını eritmeyeceğim abi. Set basıyoruz. Şurada daha lootlar var ben.
Adam öyle bir yere geçmiş gibiydi abi. Hiçbir yerden gözükmüyor ya.
Üçüncü sandığı da bekleyelim mi?
Bekleyelim abi.
Tamam.
Gel şu teknenin sandığını bırakalım üstümüzü, hiçbir şey alamıyorum ben.
Roket atıyor adam.
Dur.
Kanka nöbet mi tutsak ya?
Koşan sensin değil mi?
Evet. Sağ açıdan ben koşuyorum.
Biz Allah kahretmesin.
Ne oluyor ya? Evet.
Deli.
Tamam, sorun yok abi.
Bizi trollüyor. <laughs> Korktum lan. Dikkat et hocam, pusanlar olabiliyor.
Sorun yok.
Bırak abi. Dur. Şeyleri bırakalım da şöyle. Loot tarzı şeyleri, ana şeyler üstünde dursun. Tamam. Nöbet tutmamız lazım. Ben burada Sen git, sen git, ben nöbetteyim, git.
Ben bir tur da aşağıya alayım abi. Üstüm boşaldı.
Tekne gelirse içinden geçerim şimdi.
Tamam.
Full stack mermimiz de var. Arkadaşlar efsaneydi bu arada. Beğenilerinizi bekliyorum net. Yani İsmail'la hep gemiye gitmek istemiştik. Bu sunucuda <laughs> şu an gitmek nasip oldu. Onun da içinden geçtik. İnşallah 2 C4 daha çıkar da.
Bile 96. Üf.
Orada bu arada ne oldu biliyor musun? Bir mini ile geldiler ya hocam. Bir mini daha geldi.
Hı.
Bir mini daha. O da atladı, onları da aldım.
O bug olmadı değil mi? Ben ses bug oldu zannettim.
Yok yok. 1 vs 5. O sen ortada kalınca ben orada da ikisine de HS atmışım. Onlar da düşmüş.
Adamlar hemen yamulttu beni ya.
Bakayım nereden gideceğiz? Şuradan tam eve döneriz. Arkadaşlar valla efsane, şöyle bir yukarı çıkalım. Çok güzel bir sezon oluyor bu arada. Ciddi anlamda hem Luis'in hem İsmail hem Can'ın da eline sağlık. Helal olsun. Güzel yani bir ekip oluşturduk, farkında mısınız? Hani birbirimizle uyumlu oynuyoruz Luis, farkındaysan. Bir uyum oldu.
Evet bu arada ben bunu ilk günden beri söylüyorum.
Bir uyum. Evet, bir uyum oldu. Ne bileyim, birinin eğimi, birinin başka bir şeyi, birinin tecrübesi bir birleşince böyle deli oğlu karteli gibi olduk. Nice. Karşımda evi raidliyorlar şu an. Daha bunlar hayatta gelmez. Adamların miniyi de aldık. Her türlü biz arkadaşlar bedava deniz sefası yaşatıyorum size. Hadi bakalım.
Bizim evin yanında bekliyorlar ha, çok yakın bize.
Ha, oradan geçiyoruz şu an. Yanındayız senin. Biraz bir loot bakalım. Lootlar bazen tazeleniyor. Oh oh oh, abimiz güzel atmaya başladı. Bugün bir taret çekelim. Nacizane. İtemler çıktı zaten.
Kaç dakika var? 11 bu. Bunda az kaldı. Ha bu 1 dakika kaldı, tamam. Hadi oğlum bundan da bir 4C4 ver.
Gömme yukarı.
Beleşe C4'ler güzel oluyor abi. Heli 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 heli.
Aa geldiler abi. Dur dur sakin abi sakin.
Aşağı içeri girsinler. Arkadaşını attı.
Kaptan köşküne atladılar. Az siktir.
2 mini.
Tövbe estağfurullah.
Oy 2 mini.
İki kişi, iki kişi abi.
Naneyi yedik.
Abi ne yapacağız abi?
Ben denize atlayacağım.
Yürü atlayalım tekneden yürü.
Tekneden atlamak lazım. Teknede bütün itemler hocam bu arada.
Fazlasında gözüm yok vallahi gidelim ya.
Keşke tekneye koymasaydık lan.
Yok yok.
Geldi.
Dur alacağım ben onları.
İsmail.
Kasmasın oyun. Oyun donmazsa alıyorum abi onları.
Tamam tamam.
Dur.
Dalıyorlar.
Yukarıda bekliyorlar.
Bence bekle hocam, gireni indirelim. Gitme bence.
Abi bunlar buraya girmez ya, çıkmamızı bekleyecek. Batu.
He.
Kanka tekne, mini al gel gemiye hemen gel. Bütün adamlar kaptan köşkünde, dikkatlerini dağıtırsan çıkar vururuz yani.
Luis. Mini'ye gel. Luis kesinlikle mini ile gel. Aşırı lootumuz var. Gidiyor şu an.
Tamam abi hemen geliyorum, dayanın.
Loot gidiyor abi.
Ya sıkıntı yok abi, dur gitmiyor ya.
Loot gidiyor abi.
Batu dikkatlerini dağıtırsan ortaya atlayıp falan işlerinden geçeriz bunların.
Aynen aynen aynen. Şuraya gelirse bu arada ES'yi koyduk kafasına ya.
İmkanı yok kurtuluşunun.
Gelecek bu arada, onlar dayanamaz.
Atlayacak abi.
Evet, tam üstümüzde. Açıldı, geliyor. Geliyor.
Bir can bir aslında çekilip vursam ağzına.
Yok yok kanka, bence hiç riske girme bak. Seni kaybedersek sıkıntı olur.
Dört tane sıkıntı yok.
Atlayacak atlayacak.
Batu geliyor değil mi?
Geliyorum geliyorum, yukarı çıkıyorum şimdi.
4 kişiler hocam.
Abi bırak göstermeyelim abi. Bırak boş ver göstermeyelim ya.
Ne yapalım?
Şöyle bekleyelim abi gel.
Ya koridordan gelirse?
Abi geliyorlar.
Hepsi. Patates seçeceğiz hadi.
Dur. Arkada. Öldüm for EQ set full death.
Tamam.
Reload'dayım.
Bura bende.
Bu bunlardan değil. Bu bunlardan değil bence.
Tamam kanka tamam. Diğer sandık açıldı bu arada. Sen koridora bak kanka. Senin eğimin daha iyi. Ben buraya bak.
Abi şu EQ setini bir emcüklesem. Önümde adam.
O ne?
Headshot ve dead.
Neyle daldı o? Eziklermiş kanka bize, tamam. Aferin sana bu arada ha. Koridoru sen tut.
Şu EQ setini bir alsam ölümsüz olacağım abi.
Koridoru sen tut. Git kanka git kanka, bura bende.
Dur.
Arkalarsa bura bende.
Yamultmasınlar, adam gelmesin.
Dead. Dead.
Helal.
Ben gelmeyeyim o zaman, ne yapıyorsunuz abi siz ya?
Allahu Akbar.
Thompson.
Abi giyiyorum EQ seti.
Giy. HQ ol.
Dur.
Bitti gibi bu arada.
Şimdi onlar düşünsün abi, dur tamam. İki mini vardı, fazla kalabalıklar bunlar.
Thompson aldım. GG. Aşırı loot'la eve döneceğiz. Aşırı loot. Hocam sandığı açmaya gidiyorum.
Batu gel gel gel.
Sandığı açmaya gidiyorum.
Abi hiç gitme.
Hocam 3 kişi 4 kişi aldık zaten. Bir kişi var şu an. 2 mini geldiler.
Nasıl 4 kişi aldık ya?
2 mini geldiler.
He doğru doğru tamam.
Bir kişi kaldı hani, bir kişi. O da ya varsa.
O da varsa yani 3 kişi de olmuş olabilir.
Kanka sürgülü, rüzgar türbünü, 8 teknoloji çöpü.
Allah, adamın AK'si var.
Oh mis.
Adamın AK'si var, aldım. Allah bereket versin.
Akıllı anahtar lazım mı?
Var ama al kullanırız abi, al al.
8 dakikamız var. Ne yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz biz?
Geleyim mi abi?
Gelmene gerek yok. Temiz.
Abi gelsin abi.
Gelsin ya da çok loot var, alamayız.
Almayacak, üstümüzü almayacak.
Gel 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 gel. Hocam gemide nöbet tutmaya gitmeyi teklif ediyorum bu arada. Hocam bu ne? Sen bunun setini almadın. Dur. Ne var lan bunda?
Yok abi, üstüme yer yok.
Çabuk Luis gel oğlum. Çok fena stres attım şu an biliyor musun? Çok fena. Loot'a bak. Bu gemi yetti bize. Daha gelmeyiz gemiye. Çıkalım mı? Gel çıkalım kanki. Bak bunu aldım ben.
Çıktım ya. Var gibi ama.
Bir tane var biliyor musun?
Burada. Headshot diyedi, headshot diyedi abi.
Çok iyi vurdum. Kovalıyorum. Öldü dead.
Helal be, helal be.
HQ.
Yuh be abi.
HQ. HQ. Full HQ keleş.
Of harikasın ya, harikasın ya. Daha adam madam yok artık.
Şu an yok.
Terbiyesiz ya.
Abi siz ne yapıyorsunuz ayıptır söylemesi?
Full HQ. Çabuk gel. Ben HQ'lanıyorum. Bir nöbet tut kanka, belli olmaz.
Yok abi, sıkıntı yok.
Oo, canları çok az bu adamın setinin. Keleşini al ister.
Aynı şekilde benim de az be boş.
Yerin var mı?
Var var, aldım keleşi, her zaman yerim var.
Keleş al. Keleş al. Sen vurdun, iki tane hit attım, direkt kovaladım. Kanamaya düşmüş. Nice nice. Senin düşmemen iyi oldu. Çok iyi.
Çok iyi harbiden.
Nice.
Kim bu? Yok tam biri yok.
Hakikaten Barbaros Hayrettin Paşa videosu. Ne diyorsunuz? 1 milyon izlenmemiz yok mu?
Orada yani abi sizin hani server'ı
Abi, bütün server'ı kuruttuk ya.
Server'ı kurdu.
fethettiniz orada eğer söylediğinize göre.
Server'ı fethet. Aynen. Ceset kaynıyor. 17 adam vurmuşuzdur burada.
Yanımızda da bu arada 30 roket attılar, hala atıyorlar.
Asın asın, bizi atmasınlar.
Korkuyorum acaba gelmesem mi nacizane?
Oraya atsın. Yok lan. Oraya atarlarsa bizi atmazlar. Bizim ev 70 roket şu an. 6 dakikası var kanka bunun.
Abi Allah'tan video kaydını aldık.
Bunu da alıp video bitiririz. Hocam ben sana dedim video açalım. Ben 1 vs 5 alacağım demedim mi evde?
Hayır, kimse inanmaz abi, server'ı fethettik ya.
Aynen aynen aynen. Hocam bunlar hep kayıt altında. İsmail 20 yaşına geldiğin zaman bu videoyu izlersin.
Bir yıl sonra izlersin İsmail.
Stok olduğu için <laughs> ghostlanmayalım diye 3 ay önceden video çekiyor.
<laughs>
<laughs> İsmail diyecek ki vay be bir Fatih abi vardı. Gemiye gitmiştik be abi be.
Gene gelen olabilir ha. Herkeste mini var ya. Neyse miniler spamlanıyor lan bizim <laughs> sayemizde. Patlatıyoruz milleti. Geri dönüşüm kutusu çok OP ya gemide.
Evet.
Nice.
Sırf benim üstümde 3 tane AK var. MP5 erotoları saymıyorum.
Çok iyi. Gemide de fena şeyimiz var ya.
Bir tane kaldı mı abi sandık aynen.
Ha 5 dakika. Buradan da.
50 sandık spam olmuş. O iyi gelsene abi bak şuna.
Ben de bu arada bütün eve elektriği çektim ha Nayzane.
En ortadayım, üstteyim.
Çok iyisin kanka.
Öğrenmek isterseniz.
Neredesin lan?
Bak ateş ediyorum.
Ha öbür taraf. Tamam.
Çok şanslıyız ya.
Roket mi lan yoksa?
Gel gel. Roketten daha iyiyiz.
M2 mi lan?
Gel. Sen yukarıda mısın lan?
Yok. Abi en ortadayım bak ateş ediyorum.
Ha tamam yukarıdasın işte.
Üste üste. He dedim ya.
Tamam geliyorum geliyorum. Çok şanslı izlediğine göre. Ya AWP çıktı. Geliyorum. Gel. Ne oldu kral?
Gel abi burada.
Bismillah.
Daha ne olsun ya.
Ne çıkmış?
Sürgülü. Sürgülü. Canı az. Neden sevindi buna bu kadar? Onu anlamadım şu an.
Sürgülü abi. Daha ne olsun ya.
<laughs> Allah'ım ya. Roket çıktı zannettim. 1 vs 10 almışım burada keleş.
<laughs> Eldivenin var mı? Nasıl eldiven var?
Bu arada şey gelsin ha. Eldivenim var. Askeri teknenin oraya kesinlikle Luis gelsin mini ile.
Geleyim.
Şey biz sana söyleriz, şu şeye doğru gelirsin. Bulutları getiremez.
Tamam, şu an bir şeyler hallediyorum lan Nayzane burada.
Hallet hallet hallet. Hallet kankam sen de evi yap. Padişah Base. Dur laptopu eritmeyelim. Teknoloji çöpü kalsın. Bu eritim bayağı iyi olmuş ya. Bayağı hurdamız var şu an. Yardım sinyalinden de bir 2C4 daha çıkar. Bir de bir heli patlatırız bugün.
Oh.
3 dakikası kaldı. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Beklemekten başka çaremiz yok biliyorsunuz. Nacizane. Çok iyiyiz ya. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Keleş. O sahneyi size izleteceğim beyler. Adamların hepsi uçuyor. Havada öldürüyorum hepsini. Havada, aşağıda, sola dönüyorum, sağa dönüyorum.
Lan ne oluyor?
Loot geliyor.
Allah Allah.
Bir AWP çıksaydı kral, hani Rufa atardık. Neyse iki sürgülü çıktı.
Çıkar ya belki bundan. Bunu giy ya, bunu giy.
O Rufa direkt şey yapalım kanka, hızlı yatak yapalım bak.
Bunu giysene Fatih abi.
Anlık baskın yeriz.
Kanka benimki daha iyi değil mi? Metalden.
Yok yok, taktiksel en iyisi.
Dur. Ha bu doğru. Taktiksel, taktiksel. Yakın dövüş, radyasyon, soğukluk. Tamam, bir dakikası kaldı. Direkt şey bizim miniyle alır. Buradan basar abi. Kasıyor. O şey base'in yanından geçiyoruz. Oksum'undaki Samsite. Kasmasından anlarım.
Biz ilk patlatan roof camper'ların yanından geçiyoruz ya.
Aynen aynen.
Baksana 20 tane rüzgar türbini var.
Üstümde yer kalmadı ya.
20 rüzgar türbünü çok atmış yani. Bence o üçlü yapıyor bizim eski taktiği. Benim cahil olduğum dönemlerdeki elektrik sistemini yapıyor.
Ya bunlar ne anlar zaten ya. Cühelalar, cahil cühela insan.
<laughs> Efso ya. Efso bir gemi videosu ya. İlaç gibi oldu bize burası.
Kaç tane taret lamba var abi bu arada bilgisayar
Çok var, çok var. 4 kamera, 4 bilgisayar, 100 tane teknoloji çöpü var.
4 kamera, 4 bilgisayar, 4 taret demektir. Teşekkürler.
Hadi bundan bir 2C4, bir de bir AWP tarzı böyle bir AWP ver be. 40 saniye kaldı. Arkadaşlar muhteşem video oldu. Son 40 saniyemiz videoda. Loot'u gösterip kapatacağım. Sadece gemi videosu yeterli değil mi? Her şeyi bir anda yaşattık. İliğini, emiğini, cemiğini kuruttuk. 4 kere geldiler. Yılmadık. İsmail öldü. Geldi İsmail. O da aldı. Ve böyle bir loot yok. Luis de evde çatır çutur savunma yapıyor. Diğer videoda arkadaşlar. Bakın diğer videoda raid. Net raid var bu arada. Net. Net raid var. Ne yapacağız? Bir tur kükürt kasacağız. 32 roket basacağız. 3 stack patlayıcı raid eve atıp güzel bir yere raidleyip oradan bizim loot çıkartmamız lazım. Hurda lazım abi. Hurda lazım. Geliyor. 7 6 5 4 3 2 1.
Komple alma da abi. Bekleriz yani şey.
Keleş çıktı. Thompson. Bedava keleş. Thompson. Laptop. Keleş body 4. Kanka bunları alabiliyor muyum? De testere çıktı. Gerek yok aslında gelmene. Keleş body'yi alayım. Testere ev kaynıyor zaten. Hadi alayım ulan testereyi de. Tamam. Hadi gidelim. Arkadaşlar güzel bir video oldu. Biz şimdi bunları eve götüreceğiz. Hatta durun teknedeki lootları da göstereyim ben. Kafam orada gitti. Bir bakalım orada ne vardı. Hadi kanka gidelim. Sola bir taksi yolla. Yetiştir beni.
Ne varmış? Oh my god. Bu ne lan?
Ve
Bu adam ne diyordu? 4 teknoloji. Allah. Hadi.
dur, yakıt var mı burada? Var.
Var var.
Bir saniye.
Bir sürü loot. Diğer şimdi Luis de bizi alacak arkadaşlar mini ile. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Muhteşemdi. 10.000 beğeni bekliyorum abi.